Çekiyor mu şu anda? Tamam, usta anlatabilirsin.
Bu çizme bu şekilde düz olaraktan biter. Düz olaraktan bitecek. Bunun içerisine kattığım astar tabi malum bu keçi derisidir. Palamut suyuyla pişen bir deridir. Gevrek bir deridir yani. Bu tamamıyla bu çizme bittikten sonra biz bu çizmeyi içerisine suyla ıslarız. Yumuşatırız. Dışından da yumuşatırız. Deri suya gördüğü zaman da yumuşar. Hamur gibi olur. Ve biz bunu bu evinden, bakın burada bir işaret vardır. Biz bunu petnoz deriz. Bu önden bunun şöyle 2 santim 3 santim yukarısından hep aralıklarla 3'er santim aralıklarla böyle işaret vururuz. Mesela aynı sırada işaret vururuz. Çizgi çizeriz, çizgi çizeriz. Aynı seviyede de arkasına çizeriz bu şekilde. Aynı şekilde burada da aynı şekilde şu şekilde 3 santim 3 santim aralıkla vururuz. Ve başlarız. Bir elimiz böyle içeride, sol elimiz içeride, sağ elimiz dışarıda. Biz bunu bu şekilde içeride elimiz büzdürürüz ve bu şekilde elimizi bu aletle alırız böyle birer birer, böyle birer birer, birer birer, birer birer yer yaparız. Bir de arkadan yer yaparız. Böyle yaptık mı bu sefer bu aralar kendiliğinden çıkar. Ama tabi bu baklavayı yapmak için ayrıca gene böyle tutarız. Tutarız. Bu şekilde de gene bunların yerlerini belli ederiz. Bu şekilde yerlerini belli ederiz. Ve baklava olaraktan çıkar. Bir de bu düz olur yani. Düz olur. Bunu bu şekilde çıkarttıktan sonra, iki tarafı tarafını çıkarttıktan sonra tabii yumuşak bu. Ne yapıyoruz? Bunun kalıbı vardır. Kambar deriz. O kambarın içerisine koyuyoruz. Bunu tabii böyle şöyle bastırıp katıyoruz. Tabii bu yumuşak, bunun tabii rutuş yapılacak yerleri var. Bu şekilde gerdiriyoruz biraz buradan yukarıdan. Başlıyoruz biraz rutuş yapmaya. Bozuk yerlerini düzeltmeye, bozuk yerlerini düzeltmeye. Kafanı buraya verecek. Eğer kafanı buraya vermezse başka bir tanesi bozuldu mu körüğün yaparken hepsi birden bozulur. Sırtına basar.